Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür, Annem Ankara dizisinde partner oluyor. Kanal D, yeni sezona iddialı bir yapımla hazırlanıyor. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ü başrollerde buluşturan Annem Ankara dizisi, gerçek bir hayat hikayesini ekrana taşıyacak. B K M'nin yapımcılığını üstlendiği bu etkileyici proje, izleyicilerle buluşmak için gün sayıyor. Dizi ne zaman yayınlanacak? Annem Ankara dizisi, önümüzdeki günlerde sete çıkmaya hazırlanıyor. Henüz kesin yayın tarihi açıklanmasa da, dizinin yeni sezonda Kanal D ekranlarında izleyiciyle buluşması bekleniyor. Dizinin konusu ve oyuncuları. Başrolünde Bergüzar Korel'in yer aldığı Annem Ankara dizisinde, Korel'in partneri ünlü oyuncu Mehmet Günsür olacak. Korel, dizide Zuhal Angigün karakterine hayat verirken, Günsür ise Hasan Angigün karakterini canlandıracak. Dizinin senaryosu, Başak Angigün tarafından kaleme alınmış ve senarist, annesi Zuhal Angigün'ün gerçek yaşam hikayesini anlatıyor. Diğer oyuncular: Durukan Çelikkaya, Zuhal ve Hasan Angigün çiftçinin büyük oğlu Burak rolünde. Mustafa Enis Bilen, ailenin diğer oğlu Başar rolünde. Ezgi Gör, Burak'ın partneri Ayça rolünde. Yıldıray Şahinler, Ayça'nın babası Önder rolünde. Fatma Toptaş, Ayça'nın annesi Seçil rolünde. Dizi hangi dönemde geçiyor? Annem Ankara dizisi, seksenli yılların sonunda başlayıp doksanlı yılların ilk yıllarında geçen bir hikayeyi konu alıyor. Dizinin merkezinde, Milli Eğitim Bakanı Özel Kalem Müdürü olan Zuhal Angigün'ün hayatı yer alıyor. Çekimler nerede yapılacak? Mehmet Günsür, dizinin çekimleri için İtalya'dan Türkiye'ye gelecek. Dizinin büyük bölümü Ankara'da çekilecek ve izleyicilere nostaljik bir Ankara atmosferi sunulacak. Yönetmen ve senarist. Yönetmen, Faruk Teber. Senarist, Başak Angigün. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür kimdir? Bergüzar Korel, Türk televizyonunun sevilen oyuncularından biridir. Binbir Gece ve Vatanım Sensin gibi popüler dizilerdeki rolleriyle tanınır. Mehmet Günsür, uluslararası başarıya sahip bir oyuncudur. Aşk Tesadüfleri Sever ve Fi gibi projelerdeki performanslarıyla adından sıkça söz ettirmiştir. Annem Ankara, güçlü oyuncu kadrosu ve gerçek bir hikayeye dayanan senaryosuyla izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün muhteşem uyumuyla bu dizi, sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olacak. Hazır olun, çünkü Annem Ankara izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak.